Selamlar Terazi Burcu, hoş geldin. Kanalımıza tekrardan sefalar getirdin. Umarım her şey yolundadır, güzel gidiyordur. Evet, bakımıza devam edelim. Haftalık bakım. Niyetlerinize odaklanın. İçinden çıkacak enerjiler için yorum yapalım. Görüntüler ne söylemek isteyecek? Şimdi şöyle bir biraz kenara alırsam. Evet, bakıyoruz. Bir bakalım. Kalbin üstünde bir bayrak dalgalanıyor. Birazcık kalp isyankar olabilir. Birazcık hani isyan bayraklarını çekmek vardır ya. Yani bu kalbin çok fazla takıldığı şey var. Çok fazla bu kalbi hissiyatlandıran, aklınızı düşündüren şeyler var. Bu noktada artık bunları kırıp özgürleşmek istiyor gibisiniz. Yani bir kalp üstünden şöyle bir bayrak gözükmüş. Bu yine dışarıda olduğu için ne anlamı taşıyor biliyor musunuz? Sizinle biri böyle bir beyaz bayrağı çekecek. Yani sanki bir barış isteyecek. Sanki bir aradaki küslüğü, kırgınlığı, o sert havayı yumuşatmak isteyecek anlamına geliyor. Buraya böyle bir yorum yapalım. Zaten içinde durmamış kalp. Buraya çıkmış yani direkt. Böyle dışa taştığınız, dışa böyle yansıtmak istediğiniz çok fazla hissiyatlar, derin duygular bu halde olabilirsiniz. İşte bunları dışa yansıtacaksınız. Biriyle görüşme mi istiyorsunuz, konuşma mı istiyorsunuz? Ya da kalbinin istediğini, kalbinin attığı yer, seni götürdüğü yer neresi? Bu bir özlem duygusu da olabilir işte uzakta olan çocuğuma, uzakta olan bilmem bir şeye. Bakın orada bir bağlantı da kurulmuş. Bu bayrağı çektikten sonra, bir şeyleri dile getirdikten sonra. Şimdi bir planınız gecikmiş olabilir veya planlarınız dahilinde gelişmeyen bir şeyden dolayı aksamış olan bir iş moralini, motivasyonunu düşürmüş olabilir. Yani şöyle şöyle yapacaktık. İşte belki bir sözdür. Şu sözler üzerinde duracaktık ama duramadık. Bu biraz modumu düşürdü. Hayata bakış açımı düşürdü. Hayata bakış açımı değiştirdi diyor olabilirsiniz. Ama bakın bardak gördüğünüz üzere. Altı boş, üstü boş ama ortası dolu. Demek oluyor ki sen şu dolu olan kısmını görmek zorundasın. Boşlara takılırsan kendini rahatsız ve mutsuz hissedebilirsin. Buradan daha fazla, bu bardaktan daha fazla taşıp boşalacak bir görüntü yok. Neden? Üstünü böylece kapatmışsınız. Şimdi bu aynı zamanda mühürleme anlamını taşıyor. Yani bu kadar yeter. Biz tamam olduk. Bu kadarıyla yetinebilirim. Bu kadar ilgi, bu kadar şefkat, bu kadar sevgi, bu kadar para artık her neyse. Bana yeter de artar dediğiniz bir yerde bu enerjiyi böyle tık diye mühürleyeceksiniz. Ve boş olan yerleri değil de dolu olan yeri görmeye çalışacaksınız. Ve o boş yerleri de doldurmaya çalışmayacaksınız. Bunu böyle kabul ediyorsun.
Bir kere burası güzel. Biraz öfkelendiğin şeyler olabilir. Hep bir hiddetli çıkışlar var. Bakar mısınız? Hep bir asi tavırlar var. Bu noktada tabii ki dikkat. Yani çok öfkelenip çok birden patlamaya çalışmayın. Ya da patlamayın. Biraz öfke kontrolü, biraz belki düşüncelerinizin kontrolünü yapmak zorundasınız. Yani bazı şeyleri dengede götürmek zorundasınız. Ama öyle ama böyle. Yani ister gidişatı beğen, ister beğenme. O öfke kontrolünü yapamayıp ya da bir anda sert çıkış, bir anda konuşma, aklına geleni söyleme. Bunlar kaybettirebilir. Bunlar bu bardağın içindekini de boşaltabilir. Onun için yeteri derecede olan şeylerle, yani belki küçük lüksler. O hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarma. Bir bebek gelmiş kucağınıza yapışmış bakın. Sizin olan bir şey. Senin maddi manevi bir bütünlüğün, seni ruhsal olarak şifalandıran bir şey halen sende olarak gözüküyor. Bu noktada kaybettiğin bir şey yok. Veya şekil almıyorsa olayın şekil alacak bu saatten sonra demek. Öyle. Eğer ki şöyle bir şey de olabilir. Bu bir set. Ben arkasında bekliyorum. Ve o bebek benim işte beni kurtarıcı bir şey. Para, aşk, konuşma, gerçekten bir bebek. Şu blokaj kalktığı zaman. Yani burada masum olarak da çıktınız sevgili dostlar. Melek kanadı takmışsınız. Hatta kanadınızın ucunda da elma var. Barışmak istiyorsunuz. Küs kalmak istemiyorsunuz. Veya bir takım durumlar için bir süreç başlatmak ve senin olanı bir şekilde almak istiyorsun. Seni o hayatına yansıyacak yumuşak enerjiyi, sert enerjiden yumuşak enerjiye geçirecek bir takım şeyleri hayatına almak istiyorsun. O set yıkılacak olabilir. O sana örülen duvarlar, ulaşamadığın yerler, kimseler, bunlara ulaşacak olabilirsin. Masum bir bekleyiş, anlamlı bir bekleyiş var. Şimdi uçak görüntüsü yolculuk, gemi görüntüsü, gemi biraz yan batmış. Şimdi burada işte planlarınızın dahilinde gelişmeyen bir takım şeylerden, olumsuzluklardan bahsettik ya. Ya belki gidemedin bir yola. Ama seçenekler farklılaştığı zaman gemiyle değil de uçakla gideceksiniz gibi. Daha konforlu bir alana geçiş var aslında. İlla yolculuk olarak düşünmeyin bunu. Zamanında gelmeyen şeyler zamanından sonra geldiği zaman sizi mutsuz veya şey hissettirmeyecek. Yani önceden olsa daha iyi olurdu demeyeceksiniz. Böyle bir hava var. Neyse, şurada öyle güzel bir elbise giymişsin ki elbisen rüzgarda dalgalanıyor. Eril dişil enerji hiç fark etmez. Böyle bir kendine öz bakım rutini olur. Başka bir şey olur. Böyle bir tabii bir Evlenmeyi işaret olarak da gördüm. Güzel bir elbise olarak. Aslında rahatlamanın, mutluluğun bir işareti olarak gördüm bunu. Biraz bunalıma takılmış ya da bir bunalıma girmiş veya işte birazcık böyle melankoli yapıyorsanız bundan çıkacaksınız. Yine duygularla hareket etme var ama duyguların karşılığını hayattan ve bir kimseden bir yerden almak var. Bunu da ben söyleyeyim. Balığınız yolda geliyor. Güçlü kuvvetli bir insan size balık getiriyor. Böyle paralar birikiyor olarak görünüyor. Paraların arasında da yılan var bakın. Küçük küçük böyle paralar atılmış. Arasına da yılan konulmuş. Ama bu yılan orada koruyucu niteliği olan bir durumda. Bir şey değil yani, kötü etkisi olan bir şey değil. Alt tabağıma bakalım. Bakıyoruz sizin için. Terazi burcu. Süzülsün bakalım. Devam ediyor kışın. Yoğunlaştığım bir hafta. Çok yoğun düşüncelerde, duygularda hissettim sizi nedense. Ama bir şeyin olumsuzluğu varsa bu olumsuz enerjiyi hayatından çıkarıyorsun. Kendiliğinden gidiveriyor. Bunu söyleyeyim. Başka ne var? Başka ne var? Bir güçlü kuvvetli bir koyun. Koç gibi de kafası. Koç burcu olan biriyle anlaşacak, uyumlanacak olabilirsin. Koç bolluk, bereket, adak anlamını da taşıyor. Para anlamını da daha çok taşır. Herkes böyle bir el ele tutuşmuş. Bakın aşağıdakiler yukarıdakileri çekmeye çalışıyor. Bu el birliğiyle toparlanmak demek. Böyle görünüyor olayınız. Şimdi tarot yapalım. Tabiatını, yaratılışını seven bir insan olarak çıktın. Kendinle çok böyle kavgalı, şeyli değilsin. Bu aralar en azından böylesin. Kendinle iyi geçinebiliyorsun. Bu güzel.
Ruhunla böyle bir şey halindesin. Mesajlaşma değil de iletişim halindesin. Güzel. Yani çok maddesel çabalarım belki hani tabii ki herkesin maddesel çabaları var ama çok materyal dünyana takılı bir insan olarak görmedim bu aralar seni. Bir kişiyle veya bir durumla aranda böyle kültürel, ekonomik, inançsal farklılıklar var. Bundan dolayı hep bir çatışma halindesiniz. Bir türlü anlaşamıyor gibisiniz. Ama şimdi bu faktörler aradan kalkacak olabilir. Yani belki materyal dünyasına çok takılı olan bir insansa belki bunu çok önemsemeyecek olabilir. İnançlar veya işte o kültürel çatışmadan dolayı aileler birbirini kabul etmemiş olabilir. Herhangi bir konuda böyle bir zıt fikirler olabilir ama yine de burada ortak paydayı yakalamak var. Her şeye rağmen o paydayı büyütebilme haliniz söz konusu. Şimdi biz orada dedik ki herkes el ele tutuşmuş. Aşağıdakiler yukarıdakilerini çıkarmaya çalışıyor dedik. Bakın el ele tutuşan insanlar dünya oluşturmuş. Tabii ki her insan bir dünyadır denir ya. Yeni insanlar tanıyacak, yeni yerler, yeni şeyler keşfedecek olabilirsin. Burada yine herkes ellerini uzatmış ve katılım sağlıyor bakın. Sosyalleşeceğin, aktifleşeceğin bir zaman. Etkinliklere katılacak olabilirsin. Başka tür alternatifler vardır. Hayatını birazcık yaşayacaksın yani. Çok durağanlık yok. Ama onun haricinde burada el birliğiyle yardım, yani burada bir yardım görme. O yardımlardan sonra düze çıkma haliniz de var. Bunu söyleyelim. Şimdi bir sessizlik. Bakın ölüm kartında aslında diriliş vardır. Sen burada olumsuz bir şey yaşıyorsun veya yaşıyor olarak görünüyorsun diyeyim. Bir karanlık, bir şeyin dış tarafında kalmak, dışında tutulmak gibi. Yani bilerek isteyerek dahil edilmediğiniz, sizin değil de dış taraftan engelleyici faktörler var. Yani bu çerçevenin dışında kalmışsınız. Sizi ayırt etmişler. Objektif olamayan, çifte standart uygulanan bir yerde bulunuyor olabilirsin. Ve baktığın pencereden kendini, şimdi sizin açınızdan, psikolojik açıdan yorumluyorum. Baktığın pencereden kendini güçsüz görüyorsun. Yetersiz buluyor olabilirsin. Bazen çok bir böyle elinize böyle bir değneğinizi alıp asılıyorsunuz olayınıza. Böyle bir başkaldırış, böyle bir direniş, böyle bir sabır. Bu direniş ve sabrın kartı. Sonra bir kendinizi Salıveriyorsunuz, böyle akıntıyla gidiyorsunuz yani. Hayat ne getirirse. Akıntıya bırakmak var. Çok zorlamamak var. Biraz kaderi kabullenmek var belki. Ama yine de her durum için şu elindeki güçlü hissettiğin şey neyse onu bırakmıyorsun. Ona inandığın vakit, onu tamamlamaya çalıştığın vakit, o senin isteğin, arzun, hayalin, çoğaltıyorum, amacın, vizyonun, bunlara sarıldığın vakit önündeki engeller kalkacak. Evet. Kaynağını buluyorsun, para kaynağı ya da herhangi bir durum için kaynak arayışındaysanız kaynağını bulmuş olarak görünüyorsunuz. Diriliş var, bir ses var, bir sesleniş var, bir mesaj gelebilir belki, bir arama, iki kişinin birbirini engellemesi gibi durumlar varsa engeller ya da herhangi bir dışsal faktörden dolayı birleşememe, anlaşamama, olumsuz yanıtlar bitiyor. O dönem, o devir kapanıyor. Hafta itibariyle blokajlar kalkıyor. İnşallah diyelim. Birinin yani sizin elinizden tuttuğunu görebileceksiniz. Yardımlaşmayı görebileceksiniz. Dengeye ulaşıyorsun sonra da. Gereksiz samimiyetin var. Biraz yavaş ol. Yani bir şeyler yaşanmamış değil, yaşanmış ama hep bir dur işareti, hep bir ihtar gibi böyle hep bir araya bir mesafe koyması, bir engel koyması var. Bu insan çok yerinde rahat duran bir insan değil. Bazen kafaya çok şunları takıyor. Materyal dünya, inançlar, işte o farklılıklardan dolayı yavaş gitmek isteyen bir insan olabilir. İşte tam bu noktada hayatının, yani onun merkezinde olmadığını hissediyor olabilirsin. Hep o pencerenin dışındayım ben diyor olabilirsin ama çok tutkulu ve arzulu bir dönem başlayacak ya da başlayabilir. O sessizlik bozulabilir. Ve artık o bekleyiş güzel bir şeyle, ne diyelim artık, güzel bir sesle o bekleyiş sonlanabilir. Paydayı yakalamak var. Ve burada hayatın tatlı tarafında olmak, güzel şeyler yaşama haliniz görünüyor. Yani tekrardan bağlayıcı özelliği olan şeyler var. İşte ihtiras, aşk, tutku, arzular, gözü bir şey görmeyecek gibi bir saatten sonra. Böyle blokajlarda kalkıyor. Asla birlikte başlangıç enerjisi doğuyor. Kılıç asında barışma var. Sizler için ben yorumunuzu yaptım. Tabii ki neşeli, keyifli, bol mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.